Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yumurtadan çıkamayan bir muhabbet kuşu yavrusunu elimizle nasıl çıkarız bunu göstereceğim. Umarım hepinize faydalı olur. Bir tane yavrum var, yumurtadan çıkamıyor. Yumurtamız bu. İçinden sesleri geliyor. Resmen çığlık atıyor ama bir türlü yumurtayı kırıp çıkamıyor. Bu durumda neler yapmamız gerekir? Kuşumuzu nasıl çıkarmamız gerekir? Bundan bahsedeceğim. Bu yumurtanın içerisinde şu an yavru bağırıyor. Resmen dediğim gibi çığlık atıyor ama bir türlü çıkamıyor. Peki bu durumda ne yapmamız lazım? Eğer ben bu yavruyu bir an önce çıkarmazsam bir süre sonra yavru ölecek maalesef. Hemen şöyle e, yumurtamızı bir iğne yardımıyla şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Bir iğne yardımıyla küçük bir delik açıyoruz yumurtaya. Öncelikle küçük bir delik açalım. Hem yavru oradan nefes alabilsin hem de o delikten ben yumurtayı yavruya zarar vermeden genişleteceğim. Bakın şu anda deliği açtım. Bu delikten şu anda nefes alabilir. Buradan da yumurtayı genişleterek yavruya zarar vermeden o yavruyu dışarıya alacağım arkadaşlar. Bir süre bu yavruyu dışarıya çıkarmazsam bir süre sonra o yavru nefessiz kalıp orada ölecek maalesef. Bunun için bu tür durumlar aciliyet gerektiriyor. O delikten şu anda ben genişletiyorum yumurtayı. Yumurtanın üst kısmını aldım. Yavruyu incitmeden, en ufak bir zarar vermeden çok narin bir şekilde yavruyu dışarıya alacağım. Hemen şöyle küçük bir operasyonla yavrumuzu alalım oradan. Bakın yani dışkısını bile yapmış. Kafasında <laughs> görüyorsunuz. İçeriye dışkısını bile yapmış. Hani kendi dışkısında boğulacak neredeyse. O dereceye gelmiş. Evet, yavrumuzun yarısını çıkardık. Diğer yarısını da alalım şöyle dışarıya. Dışkısı da kafasında duruyor hala, görüyorsunuz. Zaten yumurtanın içerisinde iki büklüm olduğu için yavru direkt kafasına bulaşıyor dışkı. Şöyle dışkısını da temizleyelim. Çıkardık yavrumuzu maşallah. İnşallah ömrü uzun olur. Yumurtadan yavru çıkarma işlemi bu şekilde arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Bir like atarsanız videomuza sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.